Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu güzel modelin yapımını göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar, videolarımı severek beğenerek izliyorsanız eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda sizden desteklerinizi bekliyorum. Ve hemen oyamın yapım aşamasına geçmek istiyorum. Modelimiz arkadaşlar sonsuzlukla Keloğlan'ın birleştiği güzel bir model. İlk olarak sonsuzluklarını hazırlayalım. İlk olarak beyaz ipimi aldım elime. Ve beyaz ipimi arkadaşlar şöylece parmağıma 12 defa doluyorum. 12 defa parmağıma beyaz ipimi doladım. İğneme de yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimin ucunu tuttum ve doladığım tüm iplerin altından iğnemi geçiriyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Şöyle yeşil ipimle bir düğüm attım arkadaşlar. Şimdi parmağımdan çıkarıyorum iplerimin tamamını. Şimdi buraya 12 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle arkadaşlar 12 tane sık iğne yapalım. Ve 12. sık iğnemi yapıyorum şu anda. 12 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi buradaki fazla iplerimi artık kesiyorum. Beyaz ipimi kestim artık. Ve şuradaki başlangıç iplerimi de kesiyorum. Şimdi düzenleyelim ipimizi. Şöyle elimizle düzenleyelim. Hemen karşı tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimi fazla germeden karşıya bir geçiş yapıp bir düğüm atıyorum. Fazla ipimizi germeden düğümümü sıkıyorum arkadaşlar.
Ve şimdi aynı şekilde 12 tane de buraya sık iğnemi yapıyorum. Buradaki sık iğnelerimi de tamamladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düğüm atacağım ortadan. Biraz sol taraftan sıkacağım arkadaşlar düğümümü. Çünkü buraya pırpırlar yapacağız. Onun için şöyle biraz sol taraftan düğümümü sıktım. Bakın bu şekilde. Buraya 4 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu boylarda olması yeterli. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Aynı boylarda olurlarsa daha hoş görünürler tabii ki de. Üçüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Ve sonuncu pırpırımı da yapıyorum. Bu şekilde dördüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırlarım sıkı olsunlar diye hemen dibine bir tane boş düğüm atacağım. Kaymasınlar diye. Bir tane de boş düğüm attım arkadaşlar. Şu şekilde artık yeşil ipimi kesebilirim. Yeşil ipimi de kestim. Şimdi kele olanlarını yapalım. Renkli ipimi taktım iğneme arkadaşlar şimdi. Sonsuzluk motifimi alıyorum elime. Ve ilk baştaki yeşil pırpırıma bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Tekrar pırpırımın içerisine batarak ilk olarak buraya küçük bir pırpır yapıyorum.
Pırpırımı yaptım. Oyamı çeviriyorum. İkinci katımı yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Üçüncü katımı yapıyorum. Tekrar çevirdim. Dördüncü katımı yapıyorum. Arkadaşlar düğümümü sıkmadan önce ipimi ayarlıyorum ve daha sonra düğümümü sıkıyorum. Tekrar çevirdim. Beşinci katımı yapıyorum. İpimi ayarlayıp düğümümü öyle sıkıyorum arkadaşlar. 7 kattan oluşacak oluşturduğumuz Keloğlanımız. Şimdi 6. katımı yapıyorum. Tekrar çevirdim oyamı. İpimin boyunu ayarlayıp düğümümü sıkıyorum. Dediğim gibi çevirerek biraz dar olmuştu. Şöyle ayarlıyorum ipimi. 6. katımı yaptım ve çeviriyorum. Keloğlanımın 7. katını da yapıyorum son olarak. İpimin boyunu ayarlayıp düğümümü sıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilk Keloğlanımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ipimi hiç kırmadan ikinci pırpırıma bir geçiş yapıyorum. Şöyle küçük bir mesafe bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Zaten Keloğlan yaparken bu kısım da kapanıyor. Aynı şekilde bu diğer pırpırlarımıza da Keloğlanlarımızı yapıp tamamlayalım arkadaşlar. Ben diğer Keloğlanlarımı da tamamladım arkadaşlar ve şimdi sizlere eklenişini göstermek istiyorum. Şöyle bir zemin hazırladım ben. Şu şekilde aralarına tekli sinek kanatları yaptım arkadaşlar. İlk olarak onu göstermek istiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum.
Zürafama geri dönerek bir düğüm atıyorum. Zürafamın içine batarak ilk olarak küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle şu boyda. Pırpırımın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve aşağıdaki zürafama ipimi uzatarak iniş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tekli sinek kanatları kullandım model aralarıma. Ve yine bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde ben 3 tane sinek kanadı yapacağım. Tekrar göstermek istiyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafama batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Şöyle ve aşağıdaki zürafama bir düğüm atarak ipimi uzatıyorum. Bu şekilde 3 tane oldu sinek kanatlarım. Şimdi 2 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 2 zürafadan sonra modelimi ekleyeceğim. Şöyle. 2 tane boş zürafa yaptım. Şimdi motifimizi alalım elimize. Şöyle arkadaşlar, alt kısmındaki yeşil ipimden iğnemi geçiriyorum. Ve hemen bir sonraki zürafama düğüm atarak eklemiş oluyorum tek yönünü. Bu şekilde. Bu şekilde bir düğüm attım arkadaşlar. Şimdi iki tane zürafa yapıyorum. Benim elime göre iki tane zürafa yeri kaldı arkadaşlar. Siz motifinizi üzerine koyun. 2 ya da 3 olabilir elinizden. Zürafalarınız küçük ya da büyük düşmüş olabilir. Ben iki tane zürafa yaptım. Ve yine diğer taraftaki şu yeşil pırpırımdan yine ipimi geçiriyorum. Ve aynı şekilde bir sonraki zürafama bir düğüm atarak motifimin diğer kısmını da eklemiş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Ekledikten sonra tekrar 2 tane yine zürafa yapıyoruz ve daha sonra model aralarımıza olduğu gibi 3 tane daha sinek kanatlarından yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, yapımını göstermeye çalıştığım modelim bu şekildeydi. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.